Hafız İbn Hacer el-Askalani rahmetullahi aleyhim Bulugul Meram adlı eserinde okumaya devam ediyoruz. Namazın sıfatı, yani nasıl namaz kılacağı hakkındaki rivayetleri aktarıyor. üç yüz otuz beş nolu hadis-i şerif. Önce Arapçasını bir okuyalım. Ve an Fudalete İbni Ubeyd radıyallahu anh, Fudale İbni Ubeyd radıyallahu anh'tan Semi, Semi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem işitti. Racülen yed'u fi salatihi, namazında dua ederken bir adam işitti. Velem yahmid lillah, Allah'a hamd etmedi. Velem yusalli alen nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Nebi sallallahu aleyhi ve selleme e, salavat eylemedi. Fekale ac, acile haza, yani bu adam acele etti dedi. Sümme deahu, sonra onu çağırdı. Fekale, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona dedi ki İza salle ahadukum, sizden biri namaz kılarsa felyebde'u bihamdillah, Allah'ın e, bihamdi rabbihi, Rabbine hamd ederek başlasın ve sena'u aleyh, ve Allah'a sena eylesin. Sümme yusallu alen nebi, sonra Nebi sallallahu aleyhi ve selleme salavat eylesin. Sümme yed'u bima şa, sonra dilediğini istesin. Revahu Ahmet ve sela, Selase ve sahhahu Tirmizi ve İbn Hibban vel Hakim. üç yüz otuz beş nolu hadis-i şerif Fudale bin Ubeyd radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir ki şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namazında dua eden bir adamı işitti. Allah'a hamd etmemiş, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme de salavat da getirmemişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu adam acele etti dedi. Sonra onu çağırdı ve e, bir, biriniz namaz kıldığı vakit Rabbine hamd etsin ve sena, senadan başlasın. Sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme salat eyler. Sonra da dilediğini dua eder buyurdu. Bu hadisi Ahmet ve üçler rivayet etmiştir. Ee, Tirmizi ve İbn Hibban ve Hakim de onu sahih saymıştır. Hadiste yuselli kelimesi mazuf olup, izafe edilmiş olup müptedadan bir haberdir.
Onun için e, fiil cezme, cezmedilmemiştir. Yani burada e, fiilin okunuş şekli, Arapça okunuş şeklinin detayını anlatıyor. Neden e, cezim yapılmadığını anlatıyor. Bu hadis namazda hamdü sena'nın Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ve dilediği duayı okumanın vücubuna delalet ediyor. Manaca İbn Mesud e, hadisine ve diğer hadislere benz- benzemektedir. Zira e, hep teşehhüd hadisleri hamdü sena'yı tazammun eder ve buradan da kısaca e, zikredileni beyan eylerler. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme e, salavat getirmenin hükmü ileride gelecektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin o adamdan işittiği duanın teşehhüd e, oturuşunda olması iktiza eder. Vaka hadiste bunun nerede olduğuna dair bir kayıt yoksa da e, musannif onun burada zikretmesi buna işarettir, bunu gösterir. Herhalde musannif İbn Hacer Hazretleri rahmetullahi aleyh merhum e, siyaktan teşehhüd olduğunu anlamış olacaktır. Hadiste mesailden önce e, vesailin yer aldığını delalet vardır. Nitekim şöyle geçmiştir. E, Kur'an Allahümme iyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in ifadesi ayeti kerimesinin e, durumu da böyledir. Evvela vesile olan ibadet zikredilmiş, sonra mesele ve talebin e, yapılmasına geçilmiştir. Evet. Bu e, hadis-i şeriften de e, dua ederken duanın başında hamd etmeyi ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme e, salavat getirmeyi, namazda da Peygamberimize salavat getirmeyi, e, bu, bunları ve Allah'a hamdü sena ile başlamayı ifade etmiştir. E, hadis-i şeriflerde, rivayetlerde ismi geçenlerden tanıtım yapılmaktadır dipnotlarda. Onlardan birisi de İbrahim Nehai Hazretleri'dir. İbrahim bin Yezid en-Nehai ismindedir. İmam-ül Fukaha'dır. Kufe'de yetişmiş. Ebu Davud, Nesai, İbn-i Mace'nin sahihlerinde Alkame, Esved, Mesruk, gibi tabiinden e, rivayetleri meşhur olan bir zattır. Said bin Cübeyr, aramızda İbrahim Ennahai bulundukça benden istediğinizi ona sorun demiştir. Hicri doksan altı yılında Allah rahmet eylesin irtihal etmiştir ahirete. Tavus bin Keysan, Ebu Abdurrahman el-Yemani'dir. Zeyd bin Sabit e, Ayşe radıyallahu anh'a, Ebu Hureyre radıyallahu anh, Zeyd bin Erkam, İbn Abbas gibi radıyallahu anhum ecmain bu ashabtan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin e, ecmain rivayeti vardır. Yemen'e e, müftülük eylemiştir. İbn Abbas radıyallahu anh kendisini e, ehli cennetten olarak tanırım demiştir. Ekseri rivayeti Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan gelmiştir. doksan dört Hicri tarihinde ahirete irtihal eylemiştir. Allah ondan razı olsun. Yine bu hadis-i şerifi e, nakledenlerden e, Fudale bin Ubeyd radıyallahu anh, Ebu Muhammed Fudale bin e, Ubeyd Ensari ve